Ermeniler kim diyor? Yani nereden gelmiş, nasıldır, tarihleri ne? Tarihlerini çok e, eskiye dayandırmaya çalışırlar ama beş bin yıllık tarihimiz falan. Fakat o kadar bir tarih görülmüyor doğrusunu söylemek gerekirse. Yani dün çıkmış olan bir şey değil, üç bin yıllık tarih. Yani beş bin değil, üç bin yıllık ama o kadar şey. Ee, Güney Kafkasların ve Doğu Anadolu'nun en eski halklarından biri olduğunu söylemezsek haksızlık etmiş oluruz. Ee, Doğu Anadolu ve Kafkasya'ya Trakya'dan geldikleri söyleniyor. Milattan önce bin iki yüz yılları civarında ee, ve ondan sonra da e, buralarda yaşamaya başladılar. Bunların, yani Ermenilerin Urartularla bir ilgisi olmadığını baştan söylemek istiyorum. Çünkü bizde de izlenim ve e, çoğu kaynaklarda da Urartulardan bahsediliyor. Ermeniler kendilerine e, bilirsiniz belki Hayk diyorlar. Kim bu Hayk? Hazreti Nuh'un torununun torunu. Biz oradan geliyoruz diyor. Hayk'tan geliyoruz. Dolayısıyla biz de Hayk olduğumuz, e, Haykız diyor. Hayk milleti, Haykız. Yani ki e, Ermeni, Armenia, Armeni, e, Ermeniye vakti zamanında Doğu Anadolu'nun bir kısmına Avrupalılar tarafından verilmiş olan bir isim ve onun devamında da işte e, bunlar da Ermeni olarak orada e, kalıyorlar. Ermenilerin önemli e, bir hususta tam bağımsız olarak e, yaşadıkları bir dönem çok az. doksan, milattan önce doksan sekiz altmış altı yılları arasında, yani bir yüz yıldan az tam bağımsız yaşamışlar. Bunlar işte Perslere tabi olmuşlar, Romalılara e, olmuşlar, Bizanslara olmuşlar, Araplar, Selçuklular, Moğollar, Osmanlılar ve Ruslar, yani Kafkaslara ve Doğu Anadolu'ya hangi e, şey hakim olmuşsa, e, ulus, devlet, ulus demeyelim tabii o zamanlar ulus değil, devlet, bunlar da e, o devletin içerisinde bir parça olarak kurulmuşlar. E, Kilikya'da bin yüz doksan dokuz bin iki yüz yıllarından bir yüz iki yüz senelik e, yaşayan bir e, krallık var. Bunların hanedanı Ermeni soylu olduğu için bu krallığa, Kilikya'daki bu krallığa e, Ermeni yakıştırması yapılmış. Ancak bu krallıkta doğrusunu söylemek gerekirse Haçlılar tarafından idare edilen bir krallık. Şimdi bu bizi çok hızlı gidiyorum. Ee, kusura bakmayın ama e, gitmemiz lazım. E, dev, Osmanlı devrine getiriyor. Ermeniler e, ile Osmanlılar arasındaki ilişkiler çok iyi. Dini kurumlar hariç, yani e, e, onlar e, imam olmamışlar ama dini kurumlar hariç hemen her e, alanda Osmanlılarla birlikte görev yapmışlar. Şimdi baktığımız zaman yirmi dokuz paşa, yirmi iki bakan, otuz üç milletvekili, yedi büyükelçi ve on bir Ermeni başkonsolos var e, tarihimizde. Nitekim bin dokuz yüz on iki on üç Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti'nin Dışişleri Bakanı da bir Ermeniydi. Gabriel Narodunciyan diye. Oduncuyan bizim baş şeyimiz olmuş. Maliye Bakanı, Hazine-i Hassa Bakanı vesaire öyle. Kültürler arasında da bir şey var. Karşılıklı etkileşim. Orta ve Batı Anadolu'daki Ermenilerin Türk kültürüne asimile olduğunu söylemek pek yanlış olmayacaktır. Çünkü on dokuzuncu yüzyılın başında Ermeniler e, gazete çıkartmaya başladıklarında Türkçe çıkartıyorlar. Ermeni harfleriyle ama Türkçe çıkartıyorlar. Kitapları da, birçok kitabı da bu şekilde. Ermenice sadece kiliselerde kullanılıyor. Ee, bu şekilde asimilasyon olması aslında bir göstergesi var. Ermenilerin bu bölgelerdeki sayısının diğer, yani e, göreceli olarak e, daha az olduğunu e, gösteriyor. Doğu Anadolu ve İstanbul Ermenileri ise birbirlerine daha e, yakın oldukları ise e, olanlar e, Ermenice'yi muhafaza ediyorlar ancak hepsi de çok iyi Türkçe konuşuyorlar. E, Birçok da şey var, yani bestekarlar var. Hiç bunu söylemek e, gerekmez bile, biliyoruz hepimiz. Hamparsum Efendi, Tatyos Efendi, Bimençe gibi Türk e, müziği bestekarları veya Balyan ailesine e, mensup mimarlar, Dolmabahçe ve Beylerbeyi saraylarını yapanlar e, bahsetmekte e, yarar var. Şimdi e, as, bizim iki halk arasında, ha, bir de onu şey de söylemekte geçerken e, yarar var. E, Ermenilerin mesela kilisesi yok. bin dört yüz elli üçe kadar Ermeni kilisesi yok. bin dört yüz elli üç yılında e, İstanbul'un fethinden sonra e, Fatih Sultan Mehmet bir Ermeni kilisesi kurulmasını da e, sağlıyor. Biz yani Türklerin millet sistemine geçmesinde Ermenilere bir yerde torpil yaptıkları da söylenebilir e, bir yorum e, olarak e, şey yapabiliriz.